Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Serdar Seçme, müzik prodüktörü, aranjör, gitarist ve ses mühendisiyim ve bu alanda eğitim almak isteyen birçok öğrenciye de eğitmen olarak destek vermiş bir müzik emekçisiyim, ses emekçisiyim. SESYOLOJİ Podcast serimizin üçüncü bölümünde bugün birazcık ses kayıt tarihini ele almak istedim ama dümdüz bir ses kayıt tarihi dersi anlatmayacağım size. Biraz keyifli, biraz şaşırtıcı, hatta bazen de komik bir şekilde ele almaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz tarih dersleri her zaman sıkıcı olmak zorunda değil. Bir düşünsenize, ilk ses kaydının yapıldığı anda ortalıkta henüz ne rock and roll var, ne bir podcast var, ne heavy metal var, ne tekno var, elektronik müzik var. Hiçbir şey yok. Ses kaydını gerçekleştiren ilk kişi muhtemelen bunu YouTube'a koyarım ve milyonlar izler veya dinler diye de düşünmemiştir. Zira o zamanlar YouTube'un Y'si bile yok ama gelin görün ki bu işin arkasındaki isimler gerçekten inanılmaz ve yüz yılı aşan bu ses kayıt camiasının, külliyatının önemli isimlerinden bahsetmeden bu SESYOLOJİ gibi iddialı bir isim koyduğumuz podcast serisini bitirmek düşünülmezdi. İlk olarak meşhur Thomas Edison'dan bahsetmemek olmaz. Edison'u herkes ampulü icat eden kişi olarak bilir ama aslında Edison ilk pratik ses kayıt cihazı olan fonografı geliştiren bir zeka küpüydü. Ancak şöyle bir durum var. Edison fonografı icat ettiğinde muhtemelen bugünkü D J'lerin mix yaptığı gibi kayıtları tekrar tekrar dinleyip, parçalayıp, manipüle edip, bölüp, tekrardan üretip prodüksiyona gireceğini düşünmemişti bu kayıtların. Fonograf kayıtları yeniden çalabiliyordu ama ses kalitesi bugünle kıyaslandığında gerçekten berbattı. Bu çok normal. Ha o zamanın görüşüne göre de harika kayıtlardı bu. E bugünün standartlarına göre düşündüğümüzde de kayıtları dinlediğinizde ya bu ne kardeşim demeniz çok muhtemel. Fonografın ardından bin sekiz yüz seksen sekize gitmemiz gerekiyor ve Emil Berliner diye bir adamla tanışmamız lazım. Zira bu adam gramofonu icat etti. Berliner plaklara kayıt yapmayı icat ettiğinde muhtemelen plakların bir gün koleksiyoncular tarafından bu nadir bir baskı diye fahiş fiyatlara satılacağını tahmin dahi etmiyordu. Ancak o zamanlar için bu gerçekten devrim niteliğinde olmuştu. Gramofon müziği ve sesi yaygın bir şekilde kaydedip paylaşmamızı sağladı. Yani adam bin sekiz yüz seksen sekiz yılında icat ettiği şeyle dönemin Spotify'ını icat etmişti aslında. Bugün bile Retro müzik sevenler için gramofon ve plakların yeri apayrı biliyorsunuz. O birazcık hi-fi camiasına yakın kişiler varsa, biraz daha steril ve e, muhafazakar müzik dinleyicileri varsa ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaktır. Ama kim derdi ki bir zamanlar herkesin evinde olan bu cihazlar yıllar sonra vintage birer hazine olacak. Biliyorsunuz bazı özel basım plaklar neredeyse bir ev, bir araba parasına satılıyor şu anda. Hatta bu plaklardan layıkıyla müzik dinlemek isteyen, birazcık da ekonomisi üst düzey olan insanlar hi-fi sistemlere gerçek bir servet ödüyorlar. Bir ses mühendisi olarak buraya bir virgül koyup belki de bir parantez açmam gerekebilir. Bir kabloya üç bin dört bin dolar vermenin de ne kadar bir mantığı var, bunu bilimsel olarak bir masa etrafında tartışmayı gerçekten de çok isterim. Parantezi kapatayım. Ve tabii ki onlarca isimden bahsedeceğiz belki de ama her yerde bahsetmek zorunda olduğumuz biri var, o da Friedrich Nietzsche. Kendisini bir filozof ve düşünür olarak tanırız ancak ses ve müzik konusuna oldukça kafayı takmış bir adamdır Friedrich Nietzsche. Diyor ki, müzik olmasaydı hayat bir hata olurdu ya da popüler tabirle müziksiz hayat bir hatadır mottosunu belki bir duvarın üzerindeki grafitide ya da dönemin M S N kullanıcılarının durumunda görmüşsünüzdür. Nietzsche, düşünün ki bu deha gramofon ve plaklar sayesinde zamanın müziğini dinleyebilseydi belki de bu harika ama kulaklarım için biraz fazla gürültülü diyebilirdi. Ama kim bilir, belki de Nietzsche'ye hitap eden bir punk rock parçası bulabilirdik. Hele bu kadar sert yazılar yazan ve insanın düşünme biçimini temelden sarsan, alaşağı eden bir düşünür. Düşünsenize heavy metalle ya da punk'la tanışıyor. Belki de hayatının en büyük ızdırabını veren o migren ağrılarını geçirecek tek ilacın heavy metalden geçtiğini keşfedecekti Friedrich Nietzsche. Kim bilir? Gelin zaman makinesini biraz ileri saralım ve yirminci yüzyılın başlarına gidelim. Yani manyetik band kayıt teknolojisinin ortaya çıktığı dönemlere bir gidelim. Jack Mullin gibi çılgın dahilerin Almanya'dan ele geçirdiği manyetik bantlarla uğraştığını hayal edin. Aslında savaş sonrası dönemde Amerikan askerlerinin eline geçen bu bantlar günümüz müzik prodüksiyonlarının temelini atacak kadar önemliydi. Herhalde bir grup asker, hey bunu eve götürüp bir bakalım demiş olmalı ki bu teknoloji bugünkü stüdyo kalitesine ulaşabilsin. O zamandan bu yana müzik prodüksiyonu ve ses kaydını bambaşka bir seviyeye taşıdık. Ancak şu bir gerçek. Bu bantlar büyük Bir sır da o zamanlar. Düşünsene casus filmlerindeki gibi kayıttan sonra bantları yok etmek yerine onları bir müzik kaydı için kullanmaya başladığımızı. Rusların elindeki kayıtları, ne bileyim ajanların elindeki ses kayıtlarını dinleme ortamlarında alınmış ses kayıtlarını, ne bileyim altmış yılına dönelim, ellili yıllara dönelim. Ya da Netflix'in çok sevdiği ajan dizilerine dönelim, Spy dizisine dönelim mesela, oradaki konuşmaların bugünkü kayıt teknolojileriyle tekrardan reprodüksiyonunun yapıldığını düşünsenize. Kim bilir nasıl devlet sırları ortaya çıkacaktı. Kayıt çok ciddi bir silah arkadaşlar. Ve bu silahı her zaman için iyi niyetli kullanan insanlar olmuyor tabii ki de. Aman dikkat. Albert Einstein'dan bir alıntı yapmam gerekiyor. Her yerde Nietzsche gibi Einstein'la da dem vurmadan olmaz biliyorsunuz. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir diyor. Yani ses kaydının evrimini birazcık da şöyle anlamak lazım. Eğer hayal gücümüz olmasaydı bugün belki de bu teknolojilerden yoksun olacaktık. Hatta Einstein'ın dediği gibi hayal gücü sayesinde müziği her an her yerde dinleyebiliyoruz. Hayal ettiren adamlara hayranım. Şimdi hayal ettiren ama ne yazık ki çok da hayranlık besleyemeyeceğim birinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Adolf Hitler savaş döneminde kendi propaganda faaliyetleri için çok ciddi yatırımlar yapıyor ve ses cihazlarına, mikrofonlara, radyoların yayınlarına çok ciddi ödenekler ayırıyor ve mühendisleri bu alanların gelişmesi için harıl harıl çalıştırıyor. Eğer Adolf Hitler'in bir fotoğrafına mitingde konuşma yaparken denk gelirseniz ya da Google'da ufak bir search ederseniz görürsünüz önünde böyle kocaman kocaman mikrofonlar vardır ve envai çeşit mikrofonlar vardır. Ya da o dönemin radyo fotoğraflarına denk gelirseniz, bir stüdyo fotoğraflarına denk gelirseniz orada eminim ki bir Neumann mikrofonuna karşılaşırsınız. George Neumann önderliğinde üretilmiş ses kayıt cihazları üreten, mikrofonlar üreten oldukça yetenekli bir mühendis ve firmadan bahsediyoruz. Hatta şöyle söyleyelim, günümüzde hala kullanılan ki bir tanesi de benim stüdyomda olan Neumann firmasının ürettiği U seksen yedi modeli kondensatörlü mikrofonlar hala stüdyo kayıtlarında, vokal kayıtlarında, enstrüman kayıtlarında oldukça yoğun bir şekilde kullanılıyor ve piyasa standardı haline geldi. Ve enteresandır, belki de kaderin bir cilvesidir ama bu mikrofonların üretilip e, geliştirilme dönemleri Adolf Hitler'in baskıları sayesinde o dönemlerde gerçekleşti. altmışlara doğru bir yolculuk yaptığımızda aslında karşılaşacağımız en büyük fenomenlerden biri Beatles'tır. Duymayan yoktur ya da bir parçasına şöyle yarım ağız da olsa eşlik etmeyen yoktur. Eğer yirmili yaşlarında olanlar varsa belki bilmeyebilirler ama annelerine babalarına bir sormaları lazım.
Efsane grup ses kayıt ve prodüksiyonunun artık gelişmeye başladığı dönemlerde oldukça başarılı albümler yaptılar. Hatta altmışlı yetmişli yıllarda üretilmiş bir Beatles parçasını dinlerseniz belki de davul tamamen sol kulağınıza, gitar tamamen sağ kulağınıza, vokal sağ tarafın arkasında bir yerlerde geliyor olabilir. O zamanın mix mantığı günümüzdeki gibi değildi. Şimdi ne yapıyoruz? Vokalleri, davulları hep ortadan duyuyoruz ama Beatles ilk kayıt teknolojilerini kullanmaya başladığı o Abbey Road stüdyosunda yaptığı harika kayıtlarda belki bugün bile marjinal kabul edilebilecek mix yaklaşımlarıyla prodüksiyonlarını tamamladı. Hatta bazı rivayetlere göre Beatles bu kayıtların birçoğunu stüdyoda hücum kayıt mantığıyla, yani herkesin aynı anda çaldığı bir performansla kaydetti. Belki de o sırada davulcu stüdyonun solundaydı, gitarcı stüdyonun sağ tarafındaydı ve şarkının kendi panoraması doğal olarak o şekilde vuku bulmuş bile olabilir. Yalnız kayıt ve ses teknolojileriyle uğraşan ve bu konulara gönül vermiş kişilerin altmışlı yıllardaki Beatles kayıtlarını dinlemeden hayatına devam ediyor olması gibi bir durumu ben bu işin emekçilerinden biri olarak ne yazık ki kabul edemeyeceğim. Bu noktada Marshall McLuhan'ın meşhur bir sözüne gönderme yapmak gerekir. Araç mesajdır. Hiçbir şey ifade etmiyor değil mi? Araç mesajdır kelimesi ama biraz açalım. Kayıt teknolojileri o kadar gelişti ki sadece müziğin içeriği değil, nasıl kaydedildiği, kullanılan teknolojiler, kayıt esnasındaki yaratıcı süreçler de en az müziğin kendisi kadar önemli hale geldi. Beatles bu teknolojileri dediğim gibi ustaca kullandı ve kayıt teknolojinin gelişimi o dönemin müzikal yenilikçilerine tam anlamıyla yepyeni bir oyun alanı sundu. Şimdi şöyle bir durum var. Elimizde, belki yatak odamızda o dönemden çok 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 daha ileride kayıt cihazları, mikrofonlar, ses kartları, konvertörler, bilgisayarlar var. Ama gelin görün ki nitelikli ürün üretmekte hala o dönemlerdeki kadar başarılı değiliz. Ben öğrencilerime bile şunu söylüyorum. Bana diyorlar ki hocam ne alalım, hangi ses kartını alalım, hangi mikrofonu alalım. Ben de direkt söylüyorum, en basitini alın. Ekipman fetişine girmeyin. Önemli olan üretmeniz, üretiminiz için asgari müşterekteki ekipmanlar gayet işinizi görür. Hele ki son on yılda üretilen her şeyle güzel sonuç alırsınız. Parantezi kapatalım. bin dokuz yüz yetmişler ses kayıt teknolojisinin iyice çıldırmaya başladığı ve gerçek manada bir meslek olarak kabul edilmeye başladığı dönemler oldu. Tonmeisterler gerçekten altın çağını yaşamaya başladı. Çünkü yetişmiş personel çok azdı. Yetişmiş Tonmeister denilen adam o kadar kıymetliydi ki stüdyolar çok ciddi saatlik ücret ödemeye başladı bu Tonmeisterlere. Led Zeppelin gibi grupların albümlerini düşünün. Jimmy Page'in gitar riffleri o kadar etkileyici ki insanlar bir zamanlar bu nasıl bir büyü, bu nasıl bir atmosfer diye düşünüyordu. O dönem kayıt stüdyoları adeta birer sihirbazlık atölyesi gibiydi. Her şey analogtu. Hmm, demek analog dijital konusuna da bir ara girmek lazım. Kimsede bir şey canlanmamış olabilir. Dijital dünyanın olanakları o dönemde henüz yoktu ama yine mucizeler yaratılıyordu. Bazen keşke ben de orada olsaydım dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz manyetik teybe, makara bantlara yapılan kayıtlar bir kere kaydedildi mi donmuş hale geliyor. Geri al tuşu yok, Command Z tuşu yok. Yani undo tuşu yok. Ruhunu vererek çalmak zorundasınız, doğru çalmak zorundasınız vesaire vesaire. Benim kıymetli hocam Sezer Bağcan, belki bilen vardır, Selda Bağcan'ın abisi ve çok büyük bir müzik adamıdır, prodüktördür, aranjördür, düşünürdür vesaire. Araştırmanızı tavsiye ederim. Şey demişti bana, bin dokuz yüz seksenlerin sonuna doğru stüdyoya Cubase almışlar ve bir şeyi hatalı yapmışlar olabilir. Geri al tuşunu keşfettiklerinde Serdar evladım stüdyoda halay çekmiştik dedi. Yani o geri al tuşu, o dijital dünyanın bize sağladığı o undo tuşu o kadar kıymetli ki ses kayıt ve müzik teknolojisinin belki de bel kemiği o undo tuşu arkadaşlar. E tabi undo tuşunun olması, melodyne gibi, autotune gibi entonasyon bozukluklarını düzelten araçların işin içine girmesi bir bakıma da o kadar vasıfsız insanların prodüksiyon yapıp stüdyoya girmesine olanak sağladı ki belki birazcık niteliğimiz düşmüş ama niceliğimiz artmış olabilir, tartışma konusu. Gelelim seksenlere. Müziğin altın çağı bence seksenler, gerek Türkiye'de gerek dünyada. Peki neden böyle bir altın çağ seksenlere denk geldi? Çünkü M I D I dediğimiz Musical Instrument Digital Interface teknolojisi stüdyoların içine girmeye başladı ve ses kayıtlarında bambaşka bir dönem başladı. Bu dönemde dijital kayıtlar sayesinde müzik yapımı daha ulaşılabilir hale geldi. Artık devasa stüdyolara değil, evlere bile müzik stüdyoları oluşturulmaya başlandı. Yani devasa stüdyo ihtiyacımız ufak ufak azalmaya başladı bu dönemlerde. İşin komik tarafı, bir zamanlar sadece müzik devlerine özel olan bu kayıt yapma lüksü bugün ve o gün evlerde bile yapılabilir hale geldi. Hatta bugün bir laptop, birkaç mikrofonla ve küçük bir ses kartıyla bütün dünyaya sesinizi duyurabileceğiniz bir müzik ekosistemi oluştu.
Teknoloji o kadar hızlı gelişti ki bir zamanlar stüdyoda birkaç gün süren işlemler şimdi birkaç dakikada halledilebilir hale geldi. MIDI ne işimize yaradı peki? Düşünün mesela bir beste yapacaksınız ve bu bestenin düzenlemesini yani aranjmanını yapacaksınız. Bir keman sesi duymanız lazım ama kemancı değilsiniz ya da keman çalmayı bilmiyorsunuz, kemanınız yok. Hemen sanal taklit enstrümanlarla keman sesini çok iyi şekilde örneklemiş, yani samplingini yapmış bazı yazılımları elde ediyorsunuz ve piyanonuzun içerisinde o sesleri çalıyorsunuz. Beyninizde hayal ettiğiniz şeyin bir prototipini aranjmanın içinde duyabiliyorsunuz. Ve bu sesler o kadar kaliteli hale geldi ki bazen enstrümanın gerçeğini kaydetmenize bile gerek kalmıyor ne yazık ki. Müzisyenler için bir sonun başlangıcı mı geliyor acaba, tartışmak lazım. Tabii ki bu kadar teknoloji, ses vesaire işlerinden konuştuk. Burada birine atıfta bulunmadan bu konu tabii ki kapanamaz. Steve Jobs her taşın altından çıkıyor rahmetli. Diyor ki insanlar ne istediklerini bilmezler. Ta ki onlara gösterene kadar. Arkadaşlar, modern marketingin yani pazarlamanın temel cümlesi olabilir bu. Bugün herkes kendi Instagram postlarını, sattığı ürünleri bir şekilde sponsorlu bağlantılarla insanların önüne koymaya çalışıyor. Mesela söz gelimi ben hiç ihtiyacım olmamasına rağmen stüdyoma bir tane abajur aldım. Neden biliyor musunuz? Sadece çok beğendim ve stüdyoma yakışacağını düşündüm. Halbuki stüdyom ışıl ışıl bir yer. Ama o abajura olan ihtiyacımı o post sağladı. İşte Steve Jobs burada devreye giriyor. Diyor ki insanlar ne istediğini bilmez, onlara gösterin. E adam Amerika'nın dış borcunu kapatabilecek bir ekonomik dev yarattı biliyorsunuz. Ses kayıt teknolojilerinin evriminin bundan azadeye kalması düşünülemezdi. Her yeni teknoloji bir öncekinin eksikliklerini gösterdi müzisyenlere, prodüktörlere ve dinleyicilere. Mesela lise yıllarımda Walkman'de kaset dinliyordum ve bir orijinal kaset aldığımızda sağdan soldan kopyalayarak, çekerek dinlediğimiz kasetlerin yanında sound kalitesi inanılmaz iyi geliyordu bize. Kasetten bahsediyorum. Hatta pili bitince ısırardık o pilleri ve Walkman'in çalışmasını sağlardık. Çünkü dershaneye ulaşmak için hala on beş dakikalık yolumuz vardı. Daha sonra C D player'lar çıktı değil mi? Taşınabilir C D player'lar. O on altı bitlik ses derinliğinin ve C D'nin verdiği o kalitenin, o steril müziğin büyüsüne kapılıp bu sefer kasetleri hiçe saymaya başladık. Çünkü C D'ler çok daha iyi çalıyordu. Ardından ne oldu? Dijital streaming servisleri çıktı. Hele ki Deezer gibi daha daha kaliteli, neredeyse FLAC ya da W A V formatında müzikler dinletebilen streaming servisleri bizi ele geçirdi. Şimdi dönüp C D'yi bile dinlemiyoruz çünkü hep daha iyisine alıştırıldık. Halbuki önümüze C D konulmasaydı kasetler bizim için en iyisiydi.
Ya da streaming servisleri önümüze çıkmasaydı biz hala Metallica'nın And Justice for All albümünü taş gibi kasetlerde dinliyor olurduk. İşin nostaljik boyutunu sevenlere saygım sonsuz ama ses kalitesi gayet arttı arkadaşlar. Evet sevgili dinleyiciler, ses kayıt teknolojisinin tarihini anlatmak tabii ki bir podcast bölümüne sığmaz ama SESYOLOJİ Podcast serisinin bir iddiası var. Sizin zihninizde birkaç tane köşe taşı, konu başlığı, ortamlarda sağda solda belki satabileceğiniz bu alanda birkaç bilgi vermek. Ses kayıt tarihi denen bir konu, koskoca bir konu ve neredeyse üniversitelerde bir sömestr okutulması gereken bir konu. Umarım bu kısa turumuz size birazcık ışık tutmuştur. Tarih boyunca yaşanan bu gelişmeler sayesinde bugün dinlediğimiz her müziği, izlediğimiz her filmi, tabii ki bu podcast'i kaydedebiliyoruz. Ve yeri gelmişken bir kişiyi daha anmamız gerekiyor. Herry Nyquist bugün dijital ses kaydının var olma sebeplerinin en başında geliyor. Lütfen araştırın Herry Nyquist. Her ses kaydı bir nevi zaman kapsülü gibi. Yıllar sonra bile o ses kaydını dinlediğinizde o ana geri dönüyoruz. Tıpkı koku hafızası gibi daha önceki bölümde söylemiştim. Bir sonraki bölümde ses teknolojilerinin bugünkü kullanım alanlarını ve gelecekte bizleri nelerin beklediğini inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, tarihte büyük keşifler daima hayal gücüyle başlar. Kendinize dikkat edin, görüşmek üzere.